Efendim herkese selamlar. E, TradeAll YouTube yayınımıza hoş geldiniz. Ben Perihan Tantuğ. Bugün e, Kayhan Demirak ve Ezgi Yılmaz'la birlikte e, Borsa İstanbul'daki sektörleri konuşacağız dedik ama tabii Borsa İstanbul'da sert satıcılı bir e, seyir var şu an an itibariyle. E, özellikle yurt dışıyla bağlantılı mı? Birazdan bunları konuşacağız. Çünkü geçtiğimiz hafta Amerika cephesinde Silikon Vadisi Bankası'nın batışı tabii dünyada çok ciddi bir ses ve yankı uyandırdı. E, sadece Amerika'da değil, Avrupa ve e, Asya tarafında da bankacılık sektörüne çok sert satışlar gördük. E, gerçi e, F E D tarafından da gelen açıklamalar, Yellen'ın açıklamaları bu bankayı kurtarmayacağız ama e, mudilerin haklarını koruyacağız yönündeydi ve korundu da nitekim. Ama ciddi bir sıkılaştırıcı sürece giriyoruz bankalar cephesinde Amerika'da. Şimdi bunun etkisini görüyoruz. Avrupa cephesine döndüğünde Credit Suisse e, tarafında E, her gün çok ciddi satışlar var neredeyse. Bugün de baktığımızda bugün de e, ciddi bir satış var ve o yüzden Avrupa tarafında şu an e, ciddi kayıplar var. E, Eurostoxx elli endeks göstergede D A X'ta yüzde üçün üzerine kayıplar görüyoruz. Ve yine bankacılık e, sektörü öncülüğünde. Yani e, aslında bizim içeride yaşadığımız satış da yurt dışındaki bu bankacılıkla ilgili mi? Bunu konuşmak lazım. Ama şöyle bir endekse dönüp baktığımda da yani bankalar tarafında değil, daha çok genele yayılan bir e, satış söz konusu olduğunu görüyoruz. Ama diğer taraftan da e, tabii kendi içimizde bir fiyatlama, seçim fiyatlaması mı yurt dışını mı fiyatlıyoruz? Burada bir kafa karışıklığı var. E, hangi taraf senin için ağır basıyor Kayhan? Yani yurt dışında şu an bankalarda e, kan gövdeyi götürüyor. Bizdeki bu satışı nasıl açıklayalım sence?
Aa, benim birazcık bağlantım kötüleşti ama herhalde bizdeki e, satışla globalin nasıl bir ilişkisi var onun üzerine e, konuşalım diye mi?
Evet, yani globaldeki satış nedeniyle mi şu an Borsa İstanbul'da böyle kıpkırmızı bir tablo var, yoksa biraz daha hani e, seçim öncesinde nakite geçmek isteyenler gibi okuyanlar da var. Çünkü hangi tarafa ağır basıyor senin için? Yurt dışında bayağı sert satışlar var şu an.
Ya bunu kesin olarak bilmek e, zor yani yurt dışından da tabii tamamen soyutlamak e, zor piyasayı ama e, bir dönemdir oradaki korelasyon koptu gibi yani orada faizler e, artıyor vesaire. Bizim borsa hiçbir şekilde e, yakın vadede yansıması olması olmamıştı. Şimdi bugün de endekse baktığın zaman endeksi yukarıda tutan e, faktörlerden bir tanesi e, bankacılık endeksi, birkaç tane e, sanayi hissesi iyi durumda. Onun dışında yani böyle daha BIST yüz dışı ufak hisseler dediğimiz e, yerlerde çok büyük e, kayıplar söz konusu. Hani bu son iki üç gündür de e, başlayan bir trend. Şimdi içeride ne oldu e, son bir haftaya baktığımız zaman diye düşünürsek artık seçim tarihi netleşti. İttifaklar bir şekilde e, belli oldu. E, Türkiye on beş Mayıs'ta muhtemelen bir e, seçime gidecek, yani bu garantilenmiş e, oldu.
Hı hı.
Tabii o noktasında, ya daha doğrusu piyasayı buraya kadar getiren birçok e, oyuncu oldu, işte belki kurun sabit kalmasından e, faydalanan yabancı başka e, yerli oyuncular e, vesaire. Ama şimdi on beş Mayıs'ta A noktasında ciddi bir değişiklik e, olma ihtimali var. Veyahut da iktidar değişmesi bile bazı politikalarda bir değişme e, ihtimali var. Yani dolayısıyla o A noktasına giderken bu kadar kısa süre e, kalmışken, öyle de bir geçiş noktası varken hani hisselerinden e, çıkmak isteyen, elinde hisse olmadan oraya gelmek isteyen yatırımcılar da e, olmuş olabilir. Yani geçmiş glo- globalle korelasyona e, baktığımız zaman bence bu tamamen global hareketle açıklanabilecek bir şey gibi e, durmuyor. Tabii bir de piyasada, yani piyasanın bir şekilde düşürülmeyeceğine dair, yani burada haberleri de çıktığı için söylemiyorum. İşte varlık fonunun destek olacağına dair de kesin katı bir e, inanç oluşmuştu. E, onun da bir miktar artık normalize olması demeyelim de en azından o şeyin de e, kırıldığını gördük bu son iki günkü satışla.
Aslında şu an hali hazırda varlık fonu piyasaya destek oluyor. Yani destek olmuş hali e, bu mu diyenler olabilir ama yani hani alış satış tarafına baktığımızda e, şu an piyasadaki tüm satışları varlık fonu e, karşılamaya çalışıyor gibi bir görüntü var. Yani ben şöyle okuyorum o zaman. Şu an varlık fonu devreye girmeseydi belki de biz yüzde iki değil yüzde dört gibi bir kayıp görecektik. E, en azından hani bir alış tarafında e, piyasayı dengede tutmaya çalışıyor gibi de okuyorum ama yani bu algı da çok doğru değil diyorsun. Yani piyasa kesinlikle düşmeyecek e, algısı çünkü herkeste oluştu hakikaten.
Evet öyleydi. Bu iki gün üç gün onu kırdı gibi düşünmek lazım. Ha tabii mesela e, oradan bir alım gelse bile piyasadaki büyük kağıtlara e, müdahale ettiği sürece, yani hatta orada alım yaptığı sürece endeks yüzde bir, bir buçuk aşağı e, gelmiş gibi gözükür ama o endeks ağırlığı yüksek hisseleri dışında baktığınız zaman belki endeks şey hisseler yüzde dört aşağıdadır. O yüzden e, böyle günlerde hani endekse bakıp onun neresindeyim diye de e, karşılaştırmak çok doğru bir yaklaşım e, olmayabilir gibi. Yine hep aynı şeyi söylüyoruz. Biraz hisse spesifik e, konulara odaklanmak e, gerekir diye düşünüyorum. Hani piyasaya para girer mi vesaireden ziyade veyahut da endeks düşüyor mu çıkıyor mudan ziyade.
Şimdi hisse spesifik e, hisselere odaklanmak lazım dedin. O zaman ben bugünün yıldız hissesini hemen e, e, Ezgi'ye soracağım. Çünkü burada Borsa İstanbul'da e, yan hisselerde kan gövdeyi götürüyor. BIST yüz endeksinde yüzde ikilik kayıplar var dedik. E, tabii nazara değdirmeyelim ama Tüpraş bugün taş gibi. E, Ezgi, buradaki pozitif ayrışmanın özel bir nedeni var mı diye sormak isterim. Çünkü tüm gün boyunca Borsa İstanbul'da satış gelmesine rağmen yüzde üç ila yüzde dört arası pozitif seyretti çünkü Tüpraş.
Hı hı. E, Tüpraş geçen hafta temettüyü vermişti. Hisse başına kırk beş liralık bir temettü. E, bu hafta o hesaplara geçti. Genelde Tüpraş yatırımcısı hani temettüyü tekrar hisseye yatırabiliyor.
Hı hı.
E, onun etkisi olmuş olabilir. E, bir de bu sabah e, bu zaten daha önceden açıklanmış olan yüzde altı yüz bedelsiz sermaye artırımı ile alakalı S P K'ya başvurduğunu e, açıkladı. Hani daha önce de konuşmuştuk. Piyasa e, genelde bu bedelsiz sermaye artırımlarını seviyor. E, onun da belki olumlu e, etkisi olmuş olabilir. E, yani genel e, hani karlılıklar açısından baktığımızda e, sanıyorum e, iki hafta önce gene bir e, yayın yapmıştık. Orada Şubat ayında e, marjların biraz zayıfladığından bahsetmiştim. E, yani stok birikiminden dolayı ve e, doğalgaz fiyatlarındaki düşüşten dolayı. E, şu an çok fazla bir değişiklik yok. Yine Mart ayında hani oralarda devam ediyor. E, yani zayıf e, derken e, yani önceki aylara göre zayıf ama geçen seneye göre e, gayet iyi. E, hani ortalamalara göre gayet iyi seviyelerde. E, değerleme olarak da ucuz aslında Tüpraş. Yani e, şimdi bugün gayet iyi gidiyor ama e, sanırım son bir iki haftada biraz geride de kalmıştı. E, yani hani dört F K'da işlem görüyor, dört beş F K'da işlem görüyor bu şirket. E, hikayesi e, kısa vadede iyi. E, o nedenle açıkçası ben hani beğenmeye devam ediyorum e, Tüpraş'ı. İyi performans gösterir diye düşünüyorum.
Peki diğer taraftan şimdi iyi performans gösterenlerden bir de kötü performans gösterenlere geçeceğim. Kayhan, Koza grubu bilanço sonrasında Koza Altın'da daha fazla satış vardı. Gerçi Koza Maden e, Koza Altın'a göre bir tık daha az düştü diyebilirim ama e, yine bilanço yatırımcıyı memnun etmedi gibi bir görüntü var. Nasıl okudun bilançoyu?
Ee, ya tabii bilanço oldukça zayıf geldi. Yani bir kısmına tabii beklenebilir. Sonuçta e, belli maden sahalarında artık üretimin e, sonuna geldi şirket. Geçtiğimiz bir iki sene önceki e, üretim rakamlarını tutturamıyor. Henüz yeni bir maden alanında e, açmış e, değil. Birazcık normal çeyreklere göre tenör de düşük geldi. Yani burada tenörden e, kastım işte kayaçtan çıkan o gram altın miktarı bazen yüksek oluyor, bazen düşük oluyor. Yani döngüsellik gösterebiliyor. Onun da etkisiyle birazcık üretim e, zayıf geldi. Onun dışında nakit maliyetler de e, dokuz yüz doların e, üstüne çıktı. Böyle sekiz yüz on sekiz yüz yirmi e, bantlarından düşen ölçekle e, beraber. Yani dolayısıyla zayıf dördüncü çeyrek sonuçları gördük. Şimdi üretim anlamında da önümüzdeki yıl e, bu rakamları iyileştirebilecek bir rezerv alanı yok. Dolayısıyla yine üretimin görece zayıf kaldığını e, göreceğiz. Şimdi Kozal'ın düşmesiyle de alakalı tabii geldiği noktadan bakarsak yani üç dört ay içinde e, dolar bazında fiyatını üçe katladıktan sonra oradan e, düşmeye başladı. E, ve o arada da bir haber geldi tabii. Şirkete işte altı yüz elli yedi yüz milyon dolar e, katabilecek bir proje alanı açıkladılar ama zaten hisse fiyatı onun çok çok e, üzerine koymuştu. Bilançoda kötü gelince oradan bir normalleşme oldu diye düşünüyorum. Yani benim şu an elimdeki verilerle, iyi de varsayımlarla bulduğum hedef fiyat on sekiz nokta dokuz lira e, şirket için. Yani dolayısıyla temel değerleme anlamında Koza altında çok e, ciddi bir değer göremiyorum ama işte burada bir e, rezervlerden, kaynaklardan rezervlere dönüşüm olur, bir yeni alan açılması e, olur.
Hı hı.
O hikayeyi değiştirebilir. Tabii de enteresan bir şekilde şirket yani ikiye, iki buçuğa katlamış e, dolar bazında hisse fiyatından da e, bir geri alım e, açıkladı. Ben onu da enteresan buldum. Hatta mail de attım yani.
Hatta açıklamayı bırak, şimdi birçok şirket açıklıyor ama açıkladıktan sonra almaya da başladı yani. Kamuyu aydınlatma platformuna baktığımızda ben her sabah, çoğu sabah daha doğrusu aldığında, alım yaptığında görüyorum bir de. Birçok şirket açıkladı ama birçoğu da almaya başlamadı henüz.
Ya evet, e, her gün bir milyon bir milyon alıyor, ben de görüyorum. Yani iki buçuk ay önceye göre ne değişti mesela? İki buçuk ay önce niye almıyordu da şirket bugün o dolar dolar fiyattan alıyor veyahut da ne öngörüyor da belki bizle e, paylaşmıyor diye de e, düşünüyorum.
Şimdi alıyor diyorsun.
Yani bence iyi geri alım örnekleri var, kötü geri alım örnekleri var. Hani belli bir değerlemeden ben e, hisseyi nakit karşılığı a, almanın aslında çok da iyi bir sermaye alokasyonu olduğunu e, düşünmüyorum ama bakalım e, değerleme tarafını nasıl, yani daha doğrusu hisse fiyatını nasıl etkileyecek? Benim dediğim gibi şu anki değerleme on sekiz virgül dokuz lira.
Yani derlemelere baktığımızda şu an e, ucuz olduğunu söylemeyiz. Hatta bir, bir miktarda pahalı bile e, diyebiliriz diyorsun. Peki şimdi e, hazır bu bilanço döneminde artık sonuna gelmişken geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz Ülker'e döneceğim tekrar. Çünkü bilanço geldikten sonra e, Ülker'de bir tavan fiyatlama gördük. E, bu tabii ki e, gözleri bilançoya çevirdi tekrardan. Şimdi detaylarına sen baktın, e, alt kalemlerine de baktın. Ülker biraz daha orta vadede baktığımızda aslında yatırımcısını bırak memnun etmeyi ciddi derecede üzen, çok kötü performans gösteren e, bir hisse oldu muadillerine e, ve Borsa İstanbul'un performansına göre çok çok aşağıda kaldı. E, son birkaç yıllık performansa da en kötü geride kaldı diyebilir mi artık Ülker yatırımcısı sana göre, yoksa erken mi?
Ya şimdi bunu kesin olarak e, bilmek çok zor. Çünkü ne bileyim her şey iyi giderken bir önem gıda satın alması yapıldı. Ondan sonra bir kur şoku e, çıktı. Yani şirket için her şey tamamen değişti. Yani o gün sıfır borçlu e, bir şirketten bir şirketken bir anda EBITDA bölü net borç, e, FAVÖK bölü net borç oranı üç e, çarpana çıktı. Yani dolayısıyla burada alınan belli aksiyonlar, işte bu satın alma olur, birleşme olur, başka stratejik kararlar olur. E, şirketin değerlemesini etkileyebiliyor. Ama yani önümüzdeki e, bir, bir buçuk senelik sürece baktığım zaman görünümün birazcık daha olumlu olduğunu e, düşünüyorum. Şimdi ona geleceğim. Bilançoya e, gelirsek bilanço operasyonel olarak e, beklentilerden oldukça kuvvetli geldi. Hem marj tarafında hem büyüme e, tarafında ama yılın ilk dokuz ayında zaten bilançolar hep iyi geliyordu. Sıkıntı olan şirketin e, net kar e, tarafıydı. Hem finansal yatırımlarından büyük zarar yazdı bir buçuk milyar T L kadar, hem de döviz borçtan dolayı kur farkı zararları net karı çok baskıladı. Şimdi dördüncü çeyrekte birazcık kur farkı e, zararları normalleşti. Şirket finansal yatırımlarından e, kar etti. Çok da güçlü bir e, EBITDA yaratınca bir anda e, net kar açıkladı. Ee, bir de buna ilaveten yine şirkette yıllardır büyük sorun olan bir işletme sermayesi ihtiyacı var. Yani muadillerinin diğer gıda şirketlerine göre bakarsak bir buçuk iki katı bir işletme sermayesiyle faaliyet gösteriyor. Ülker nakit e, yaratamıyordu. Dördüncü çeyrekte, yani iki bin yirmi ikiyi de genel olarak kapsayacak şekilde korkunç iyi bir nakit yaratım var. Yani faaliyetlerden iki nokta yedi milyar nakit yarattı e, şirket. Öyle bakınca net borcu e, birazcık aşağıya geldi. Yani şimdi en nihayetinde elimizde artık e, net kâra da yansım-, yansımış e, güçlü bir operasyonel performans ve iyi bir nakit akışı var. E, hisse fiyatı da e, çok aşağıda olunca tabii piyasanın buna tepkisi e, iyi oldu. Şimdi şirket yönetimi, en azından C F O'su bu işletme sermayesi yönetimini devam ettirmek istediklerini e, söyledi. Ya bunu da bir, bir buçuk sene dememin sebebi şimdi şirketin bir, bir buçuk sene daha iyi nakit yaratımını en azından sağlayacağını düşünüyorum. Bunun teminatı olan bazı konular var. Mesela iki bin yirmi beş Ekim-Kasım ayları gibi, Ekim ayında yanlış hatırlamıyorsam, e, altı yüz elli milyon dolar Eurobond refinanse edecek şirket. Yani şu an vadeye kadar olan getirisi yüzde on dört o, e, tahvilin. Yani o seviyelerden refinanse etmek istemeyecektir. Yani dolayısıyla E, bu refinansmana kadar şirketin e, nakit akışını çok fazla öncelemek için e, motivasyonu olacağını düşünüyorum.
Hı
E tabi bu finansallar böyle gelmeye devam ederse e, iyi nakit akışıyla e, beraber e, çarpanlar da oldukça makul görünecektir. Yani dolayısıyla burada en azından belli bir e, dönem için bu Eurobond'un refinansmanına kadar iyi bir hikaye yazmak Ülker'le alakalı bence makul. E, ama bu benim yani şahsi e, fikrim ama yönetimde işletme sermayesi tarafını iyi yönetmek istediklerini söyledi. Yani biraz e, uzattım ama işin özeti bu şekilde.
Hı hı. Peki e, Ezgi, şimdi Tüpraş'ı konuştuk. Petkim'i çok beğenmediğini biliyorum. Bilançosu geldi. E, fiyatlama anlamında da zaten yatırımcısı da fiyatlamadan da çok memnun ve tatmin değil. E, o nedenle şimdi hani borsada artık beklentiyi alıp gerçekleşeni satıyoruz. Yani beklenti kötüydü, bu da satıldı. E, peki Petkim tarafında da e, yine Kayhan'a sorduğum gibi sormak isterim. Yani en kötü geride kaldı mı? Mesela birinci çeyrek beklentilerini artık şimdi fiyatlamaya başlayacağız. E, orada biraz daha e, senin için bakış açında bir düzelme olacak mı? E, bundan sonraki süreçte en azından beklentinin fiyatlama, fiyatlanması anlamında soruyorum.
Hı hı. Ee, en kötü geride kalmış olabilir Petkim için ama e, toparlanma ne zaman o belirsiz henüz. Yani hani en kötüden çok hafif bir toparlanmayla belki e, devam edeceğiz önümüzdeki e, dönemde. Şimdi dördüncü çeyrek e, karı çıkmıştı e, Mart'ın başında. E, orada e, yani kar olarak net karda piyasa beklentisinin üzerindeydi ama vergi gelirleri vardı. E, operasyonel tarafta negatifti. E, FAVÖK tarafı negatifti. E, şirket e, telekonferansta e, iki bin yirmi üç e, beklentilerini de paylaştı. E, şöyle ki iki bin yirmi ikide e, FAVÖK rakamı iki yüz milyon dolarlar civarındayken iki bin yirmi üçte şirket e, yüz yüz yirmi milyon dolar gibi bir e, FAVÖK bekliyor. E, oldukça düşük aslında. Yani hani e, bu aslında biraz beklentilerden, e, beklentilerin altında kaldı diyebilirim. E, daha önceki yayınlarımızda da e, hatırlıyorum, hani e, bu kadar ciddi bir iki bin yirmi üçte bu kadar ciddi bir FAVÖK düşüşünü e, ben e, beklemezdim. E, burada şirket e, yeni kapasitelerin e, eklenmesini e, bir e, gerekçe olarak söylüyor bu FAVÖK e, düşüşünde. Yani e, Asya'da, e, Amerika'da birçok yeni kapasite var. E, talep tarafı e, nispeten e, zayıf. E, bunların etkisiyle e, muhtemelen yılın ilk yarısı e, zayıf geçecek e, diye bekleniyor. Yılın ikinci yarısında biraz daha Çin tarafında talebin toparlanmasıyla, işte Türkiye'de de e, deprem sonrası yeniden inşaat e, aktivitesinin e, başlamasıyla e, talebin toparlanması e, bekleniyor. E, Yani o nedenle hani biraz düşük geldi e, şirketin e, tüm yıl tahminleri. E, düşünüyorum aslında biraz belki e, temkinli olmak istemiş de olabilir şirket. Çünkü e, iki bin yirmi ikide aslında sene başında böyle üç yüz milyon dolarlarda bir FAVÖK beklenirken yıl sonunu iki yüz milyonla kapatmışlardı. Arada bir e, öngörülerini aşağı revize etmek gereği duymuşlardı. E, çünkü iki bin yirmi ikinin ikinci yarısı çok kötü geçmişti. E, belki bu sefer yıla temkinli başlayıp e, daha sonra e, olası bir iyileşme e, görülürse tekrar öngörüleri yukarı çekeriz diye tahmin e, düşünüyorlardır diye tahmin ediyorum. E, şimdi burada e, etilen nafta e, makasına bakıyoruz e, Petkim'in kısa vadede e, karlılığı için.
Hı hı.
E, etilen nafta makası aslında son birkaç haftada ciddi iyileşti. Yani e, böyle yüz dolarlardan üç yüz altmış dolarlara kadar geldi. E, bunun sebebi nedir diye bir e, okuma yaptığımda yani Avrupa'da e, bazı plansız e, duruşlar var, e, kapasite kullanımlarında düşüşler var. E, bunların etkisi e, görülüyor sanırım e, spread üzerinde. E, hani geçici olabilir e, ama hani kısa vadede de iyi bir e, toparlanma var. E, hani bu ne zamana etkili olabilir? Ancak belki ikinci çeyrekte görürüz e, bunun etkisini veya işte hani zaten e, ilk çeyrek e, te, e, aşağı yukarı bitti. E, hani toparlanmaya eğer sürdürülebilir bir şeyse bunu ikinci çeyrekte görürüz. E, yani sonuç olarak en kötü geride kaldı ama heyecanlanmak için de sanki biraz daha vakit var gibi Petkim için.
Hı hı. Peki biraz da sağlık tarafına da geçelim istersen e, Kayhan. Burada hem gelen bilançolar hem de e, tabii bir ilaç zammı da bekleniyordu piyasada. Bunun biraz etkilerini konuşalım e, sağlık cephesi için.
Ee, şimdi şöyle, e, ilaç zammı e, bekleniyordu. E, çok pardon. E, ilaç zammı şöyle, yani piyasa kendi bekliyordu ama aslında regülatif tarafta bunun olacağına e, dair bir endikasyon e, yoktu. Yani son yayınlanan ilaç kararnamesi e, Aralık tarihli. Orada diyor ki ben ilaç fiyatlarını belirlerken bir önceki yılın ortalama euro kurunu alırım, ona yüzde kırk iskonto uygularım. E, o bir sene boyunca da geçerli olur diyordu. O zaten açıklanan on yetmiş beş referans euro fiyatı e, onu kapsıyordu. Dolayısıyla burada yani kararnameye göre bir bekle, yani fiyat artışı öngörmemek lazım. Ama piyasada bir miktar e, beklenti vardı. Hatta bana da çok soru geldi. Hem işte e, bireysel yatırımcılardan hem bizim şubelerden e, vesaire Ak Yatırım ilaç zammı beklemiyormuş e, diye, ama aslında bizim beklentimizden ziyade o, o kararnameyle ilgili bir konuydu. Şimdi on dört Mart'ta, yani dün e, bir kararname yayınladılar. Ya tam olarak bir e, iskonto değişikliği veyahut da bir zam değil ama şöyle bir şey yapmışlar. Fiyatı elli altı liranın altında olan ilaçlara dört lira e, ek zam e, yapmışlar. Yani muhtemelen oradaki görece ucuz e, ilaçların herhalde üreticileri daha çok zorlanıyor veyahut da bulunurluklarıyla ilgili e, daha ciddi sıkıntı var. Şimdi buradaki temel dağılımı bilmek e, çok zor ama ben çok kabaca bir hesap yaptım. Bütün piyasa için yüzde dörtlük bir e, ilaç zammı anlamına gelebilir e, diye tahmin ediyorum. Ee, bunun üzerine bir zam gelir mi bilmiyorum. Yani mevcut kararnameye göre gelmemesi lazım. Ama e, geçtiğimiz sekiz ayda da üç tane farklı kararname çıktı. Böyle ara düzenleme niteliğinde.
Hı hı.
Çoğunda eczacıların e, kar marjını e, düzenliyordu. Dolayısıyla hani enflasyon belli bir seviyenin üstüne e, çıkarsa veyahut da maliyetler e, artarsa muhtemelen burada geçmişte yaptıkları gibi ara dönem e, zammı yapmak durumunda kalabilirler ama en azından bunu yani belli seviyede yapmamak için de regülatör bir direnç gösteriyor diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar e, ince ayarı yapmak, işte şu kadar fiyatın altına dört lira, e, bana onu gösteriyor. E, bir de şeyde e, tebliğde şu konu var. Üçüncü defa e, eczacıların, çok detaya girmeyeyim, kar marjını arttıracak bir e, düzenleme yaptılar. Oradaki fiyat aralıklarını değiştirdiler. E, depocularınki e, sabit kaldı. Orada bir e, değişiklik yapmıyorlar. Aslında orada da bir e, revizyon gerekiyor ama e, bir şekilde şey yine regülatör orada yapmamayı e, seçmiş. Yani dolayısıyla birazcık ilaç fiyatlarının yukarı gelmesi Selçuk Ecza için e, olumlu ama bu marjların değiştirilmemesi bence olumsuz. Buradaki olumsuzluğun asıl etkisini de bir değişiklik gelmezse ikinci çeyrekte ve sonrasında e, göreceğiz. Şimdi ikinci çeyrekte kur farkı karı da olmayacak. Aslında Selçuk'un şu anki yapıda ne kadar faaliyet karı edebildiğini e, yatırımcıları ikinci çeyrek işte iki bin yirmi üçte görecekler e, diye tahmin ediyorum yatırımcılar e, biz de. Ya ben bu seviyelerin e, makul olduğunu düşünüyorum Selçuk Ecza'da. Ama hani regülatif tarafta olumlu bir değişiklik vesaire bizim beklentilerimizi e, etkileyebilir diye söyleyeyim. Ha, bir de bu konuyla ilgili şunu da eklemek lazım. Hani sektörel bir değerlendirme e, yapıyorsak, şimdi burada ilaç fiyatlarındaki artış aslında hem üreticilerin hem depocuların son zamanlarda maliyet enflasyonunu yakalayamaz hale geldi. Ara e, zamlar yapsalar da mesela yine e, piyasada <clears throat> önemli ilaç, ilaç üreticilerinden bir tanesi e, Deva Holding var.
Hı hı.
Onun da yani son iki yıllık e, marjlarına baktığımız zaman ki rekabetçi avantajı yüksek bir e, üretici. Bu e, ilaç fiyatlarındaki görece zayıf artışa, maliyet enflasyonunun altında e, kalan artışın bütün e, değer zincirini etkilediğini e, düşünüyoruz. Hani burada kesin bir öngörülebilirlik için hani ara kararname geldi artık bu noktadan sonra şunu yaptıktan ziyade belki buradaki e, kuralları daha uzun vadeli bir şekilde ya da buradaki kuralları daha net ve bir şekilde şartları iyileştirerek koymak e, gerek koymak gerekebilecek. Bence asıl öngörülebilirlik e, sektörle alakalı e, bu şekilde artar diye düşünüyorum.
Peki Kayhan, böyle birçok olumsuzluk konuştuk ya, o zaman böyle sana bir e, soru sormak istiyorum. Onunla bitireceğim bugün programı. Araştırma kapsamındaki şirketlerden bilançosunu en çok beğendiğin hangisi oldu? Hep böyle hiçbir şeyi beğenmemişsin gibi, daha doğrusu beğenmedin değil de yani kötü geldiği için beğenmedin tabii haliyle. Böyle ciddi bir upside yakalayamadım da ağzından. E, o yüzden böyle hani bir tık öne çıkartabileceğin bilanço anlamında bir şirket var mı?
Ya şöyle aslında ülkeyi konuştuk orada ya başka M and A ile alakalı riskler vesaire olmasa çok iyi bir bilanço.
Hı hı.
Ben Yataş'ı e, çok beğendim. Yani özellikle iki bin yirmi üç hedefleri çok kuvvetli.
Hı hı.
Zaten bizim e, model portföyümüzde. E, benim takip ettiklerimden e, bir de yani yandan bakıyoruz diyelim, biz de ilgileniyoruz. Hani Logo'nun yine iki bin yirmi üç hedeflerini beğendik e, değerlemesine e, göre.
Hı hı.
Yani benim tarafta e, bunlar öne çıkıyor.
Mavi geldi mi? Mavi.
Mavi bugün geldi. Yani Mustafa bakıyor ona ama oldukça sabah anlattı.
Hı hı.
Yani marjlar beklentilerden iyi gelmiş. İşte dört nokta sekiz e, F K çarpanıyla işlem görüyor dedi. Benim e, coverage'ımdaki en ucuz bulduğum hisselerden biri dedi. Zaten o da bizim e, model portföyümüzde, yani öyle Mustafa adına çok beğendiğimizi sa- sabahki yorumlarına istinaden söyleyeyim yani o da madem sordun.
Ya referans referans vererek diyorsun, söyleyeyim diyorsun.
Aynen aynen Mustafa Mustafa Küçükpınar.
Yataş'ın yanına maviyi de ekleyebiliriz yani.
Evet, iki, ikisi de bizim model portföyümüzde iyi parakendeciler. Gerçi Yataş birazcık üretici slash e, parakendeci gibi ama yani Yataş'ta da korkunç bir e, alan büyümesi var. Çok ciddi pazar payı kazanıyorlar. Dolayısıyla e, bu büyümenin önümüzdeki birkaç sene güçlü bir şekilde ben sürdürülebileceğini e, düşünüyorum deyip bağlayayım.
Kayhan, çok teşekkür ediyorum, ben de ağzına sağlık. Ee, Ezgi senin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli yorumlar için. Efendim haftaya çarşamba günü TradeAll YouTube e, kanalımızda görüşmek üzere diyelim. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum şimdiden. Hoşça kalın.